Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde uzunluklarla ilgili problemleri çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Soruda altı bin metre, üçgen kilometre ve kare santim eşitliğinde üçgen ve kare yerine gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yapacağız. altı bin metre kaç kilometre ve altı bin metre kaç santim, bunları bulacağız. Üçgeni ve kareyi. Ardından bunların ikisini toplayacağız. Şimdi biz uzunlukları bulmak için şu yolu izliyorduk. Bir e, uzunluk merdivenimiz vardı. Neydi? Kamile Hanım, Damda, Mehmet Dayım, Camda, merhaba merhaba diye de kodlamıştık. Bunu her soruda yazmayacağım. Bir süre sonra pratikleşsin diye artık direkt işte kilometreden metreye geçerken kaç sıfır eklemek gerekiyor, silmek gerekiyor. Bunları söyleyerek ilerleyeceğim. Şimdi altı bin metre kaç kilometredir demiş. Şimdi bize verdiği uzunluk ölçüsü metre, İstediği ölçü kilometre. Yukarı doğru çıkacağım. O zaman yukarı doğru çıkarken ben bölüyordum. Şimdi kaç adım çıktım? bir, iki, üç. Yani üç kere ona böleceğim. üç tane sıfır sileceğim. bir, iki, üç. O zaman altı kilometreymiş. Demek ki metreden kilometreye giderken direkt üç sıfır sileceğiz her zaman. Kilometreden metreye gelirken de her zaman üç tane sıfır ekleyeceğiz o zaman. Birbirinin tersi oluyor. Bu bir süre sonra pratikleşmesi gerekiyor bundan. O nedenle diğer sorularda bunu bir daha çizmeyeceğim. altı bin metre kaç santimdir? Şimdi metreden yine santime gidecek. Aşağı doğru gidecek. Aşağı doğru gideceği için çarpması gerekecek. Çarparken de bir ve iki adım gidecek. iki kere onla çarpmak demek iki tane sıfır eklemek demek. altı bine gelip bir, iki tane sıfırını ekliyoruz. altı yüz bin oluyor. Şimdi bana üçgeni ve kareyi topla diyor. Üçgeni buldum. Kareyi de buldum. Geliyorum bunların ikisini topluyorum. Ve altıyı da topladım bunları. altı yüz bin altı etti. Cevap C olacak. Geçtim diğer soruya. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi üç yüz kırk metre otuz dört kilometreye eşit mi? Şimdi az önceki soruda ne demiştik? Metreden kilometreye giderken üç tane sıfır siliyorduk. Şimdi bir tane sıfırı sildim. Ama benim kilometreye gitmem için iki sıfır daha silmem lazım. Bir sıfır daha sildim, virgül buraya geldi. Bir sıfır daha sildim, virgül buraya geldi. Yani sıfır virgül otuz dört kilometre olması gerekiyor. Ama burada otuz dört kilometre yazmış. O zaman bu doğru değil. üç bin altı yüz metre otuz altı kilometre mi diye sormuş. Şimdi ben metreden kilometreye giderken yine üç tane sıfır silmem gerekiyordu. bir sildim, iki sildim. Üçüncüyü de virgül atarak yazmam lazımdı ama üç virgül altı olarak vermemiş. otuz altı vermiş. O zaman bu da Yanlış. Şimdi yetmiş beş metre yedi bin beş yüz santimdir demiş. Şimdi ben metreden santime geçerken iki tane sıfır ekliyordum. Değil mi? Bak metre yukarıdaydı. E, desimetre, santimetre geliyordu. İki birim aşağısındaydı bunu. Demek ki iki kere onla yani yüzle çarpacaktım ben bunu. iki sıfır ekleyecektim. Metreden santime geçerken iki sıfır eklemiş buraya. yedi bin beş yüz metre olmuş. Bunda doğru cevap C olacak. Geçtim. Diğer soru. otuz altı santim aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi otuz altı santim üç bin altı yüz milimetre mi? Ona bakacağız. Şimdi santimden milimetreye geçerken ben bir tane sıfır ekliyordum. Ama burada santimden milimetreye geçerken iki tane sıfır eklemiş. O nedenle bu doğru cevap olmaz. otuz altı santim üç virgül altı metre mi? Şimdi otuz altı santim kaç metre? Şimdi e, metre, desimetre, santimetre diye yazdım. Şimdi santimden metreye doğru gideceğim. Santimden metreye giderken yukarı çıkıyorum. Bir kere böleceğim. Kaç kere ona bölme işlemi yapacağım? bir, iki. Ben bir kere ona böldüm. Virgül buraya geldi. Bir kere daha ona böldüm. Virgül başa geldi. Yani otuz altı santim sıfır virgül otuz altı metreye eşit olacakmış. Ama bana şıkta üç virgül altı metre veriyor. Bu yanlış. Zaten ben burada metre halini sıfır virgül otuz altı olarak bulduğum için aslında direkt cevabı da bulmuş oldum. Cevap D olacak. Geçtim. Evlerinde koltuk için ayırdıkları yerin boyutları yüz doksan santim, yetmiş beş santim olan Yılmaz ailesi aşağıdaki koltuktan hangisini alırsa koltuk bu yere sığmaz. Heh. Şimdi buraya sığmaması için evin boyutlarından büyük olması lazım koltukların. Şimdi bize soruda uzunlukları santim vermiş ama koltukların ölçü birimini milimetre olarak vermiş. Ben şöyle yapayım. Bu milimetrelerin hepsini santime çevireyim. Sonra birbiriyle karşılaştırayım. Çünkü birbirleriyle karşılaştırmam için benim hepsini aynı cins yapmam lazım. Hatta şunu da biliyorum. Ben milimetreyi santime çevirirken bir tane sıfır silmem gerekiyor değil mi? Şimdi santimetre, milimetre diye gidiyor. Şimdi milimetreyi santime çevirirken yukarı çıkacağım. Böleceğim. Kaç adım gittim? Bir adım. Yani bir kere ona böleceğim. Bir sıfır sileceğim. Şimdi ben bu şıklardan birer sıfır sildiğim zaman hepsi aslında santime dönüştü. Daha rahat karşılaştırabilirim. Artık bunlar milimetre de olmuyor. Santim olarak bakacağız. Şimdi e, yerin boyutu yüz doksan santime yetmiş beş santim. Şimdi bir kere bunlardan küçük olması lazım buraya sığması için. Bu ayırdıkları alana sığması için koltukların bunlardan küçük olması lazım. Şimdi yüz doksandan küçük yüz yetmiş. yetmiş beş ile yetmiş beş eşit. Yani eşit olsa da tam sığar oraya. O zaman buna sığar. Geçtim.
B şıkkında da yüz doksan santim uzun kenarı. Burada da uzun kenarı yüz doksan santim eşit olur. Sığar. Kısa kenarı da yetmiş beş santim. Aldıkları koltukların boyutu da altmış beş santim. Küçük, sığar. Bu da doğru olabilir. Bize sığmazı soruyor. Geldim C'ye. C'de uzun kenarı yüz seksen santim sığar. yüz doksandan küçük. Ama işte kısa kenarı burada yüz santim olarak vermiş. Ama ayırdıkları alan yetmiş beş santim. Siz yetmiş beş santimlik bir yere yüz santimlik bir eşya sığdıramayacağınıza göre bu aldığı koltuk takımı buraya sığmaz. Geçtim. Aşağıdaki tabloda ülkemizde bazı nehirlerin uzunlukları veriliyor. Şimdi bunları büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. Şimdi ben bunları büyükten küçüğe doğru sıralamam için hepsini bir kere aynı e, birimde yazmam lazım. Ben hepsini kilometre cinsinden yazayım. Zaten Dicle'yi kilometre olarak vermiş. Ben Fırat'ı ve Kızılırmak'ı kilometreye çevireceğim. Şimdi ben metreyi kilometreye çevirirken kaç tane sıfır siliyordum? üç tane. bir, iki, üç. üç tane sıfırı sildim. sekiz yüz kırk iki kilometre oldu Fırat. Zaten Dicle'yi e, kilometre olarak vermiş altı yüz yetmiş beş. Şimdi Kızılırmak'ı bulacağım. Şimdi Kızılırmak'ı bulurken e, ben santimden kilometreye gideceğim. Şimdi santimden ben iki sıfır silsem metreye gelmiş olurum. E, metreden de ben bir, iki, üç tane sıfır sildiğimde de otomatikman kilometreye gelmiş oldum. Geriye de beş yüz otuz yedi kilometre olarak kaldı. Demek ki santimden kilometreye geçerken direkt beş tane sıfır silebiliyormuşuz. Şimdi bizden büyükten küçüğe doğru sırala demiş. Şimdi bunlardan aralarından en büyüğü Fırat, ikinci Dicle, üçüncü de Kızılırmak oldu. Fırat, Dicle, Kızılırmak. A şıkkında zaten direkt geliyor. Geçtim. Şimdi üç bölü beş metre kaç santimetreye eşittir? Şimdi bir metrenin üç bölü beşi kaç santimetreye eşittir diyor. Aslında bunun bir diğer anlamı da bu. Şimdi elimdeki ben bir metreyi ilk önce santime çevireyim. bir metre kaç santimdi? Metreyi santime çevirirken iki sıfır ekliyorduk. Direkt yüz santim. O zaman şöyle yüz santimin üç bölü beşi kaç santimetredir'e döndü soru şimdi. Ha bir metrenin üç bölü beşini almışsınız. Santimetreye çevirmişsiniz. Ha metreyi santime çevirip üç bölü beşini bulmuşsunuz. Aynısı. O zaman yüz santimetrenin üç bölü beşini bulacağım. Ne yapacağım? Kesirler konusu gibi. yüzün üç bölü beşini bulacağım. yüzü paydaya bölüp payla çarpabilirim.
yüzü geldim beşe böldüm. beş eşit parça ayrıldığı için. yirmi buldum. Sonra bulduğum cevabı da pay ile çarptım. üç çarpı yirmiden de altmış santim olarak geldi. Demek ki üç bölü beş metre derken hani bir metrenin üç bölü beşi kaç santimetredir'e çeviriyor soruyu. Ben bir metreyi santim cinsinden yazdım. Sonra da santim istediği için. Sonra santimin üç bölü beşini buldum. yüz santimi. Cevap direkt geldi. Geçtim diğer soruya. Nokta nokta metre beş bin altı yüz santimetredir. Yani beş bin altı yüz santim kaç metredir diye soruyor. Şimdi santimden metreye geçerken biz iki tane sıfır siliyoruz. Çünkü metre daha büyük bir ölçü birimi olduğu için, santim daha küçük olduğu için küçükten büyüğe giderken biz sıfır siliyoruz. İki tane sıfır sildim. elli altı metre oldu. Nokta nokta milimetre üç metredir diyor. Şimdi üç metre kaç milimetredir? Şimdi metre milimetreden daha büyük bir ölçü birimi. O nedenle metreden milimetreye geçerken ben sıfır ekliyordum. Şimdi üç metreye sıfır ekle ekleye gideyim. üç metreye bir tane sıfır ekledim. Desimetre oldu. Bir tane sıfır ekledim. Santimetre oldu. Bir tane daha sıfır ekledim. Milimetre oldu. Yukarıdaki ifadelerin doğru olması için noktalı kısımlara gelmesi gereken sayıların toplamı. Yani ben bu iki sayıyı toplayacağım. Nokta noktaya gelen ifadelerimiz bunlar. elli altı ve üç bin. Ben bunları topladığımda alt alta üç bin elli altı olarak buluyorum. Burada doğru çevirdiğiniz an e, birimleri cevabınız direkt geliyor. Şimdi üç kilometre uzunluğundaki bir yolun iki tarafını, şimdi elimizde bir yol var. Şöyle. Yolun iki tarafına, üst tarafına da alt tarafına da elli metre aralıklarla ağaçlar dikilecekmiş. Şimdi yol üç kilometre, ağaçların aralığı elli metre. Şimdi ben bir kere bunların ikisini aynı birim yapayım. Kilometreyi geleyim metreye çevireyim. Şimdi ben kilometreyi metreye çevirirken üç tane sıfır ekliyordum. üç bin metre oldu yol. Hani yola ben üç bin metre de diyebilirim. üç kilometre de diyebilirim. Bir şey fark etmez. Şimdi üç bin metrelik yola ellişer metre aralıklarla ağaçlar dikiliyor. Şimdi demek ki aynı zamanda yolun başına ve sonuna da ağaçlar olduğuna göre diyor. Şimdi bir ağaç veriyorlar buraya. Boşluk bırakıyorlar, bir ağaç daha. Boşluk bırakıyorlar, bir ağaç daha. Ve bu boşluklar ellişer metre. Şimdi ben üç bini, yani yolun tamamını gelip elliye bölsem benim kaç tane boşluğum olduğunu bulurum. Şimdi ben üç bini, şurada yazayım biraz, üç bini gelip, biraz daha düzenli yazayım şöyle, üç bini gelip elliye böldüğümde siliyorum. Sıfırlar gidiyor. altmış kalıyor. üç bini elliye böldüm, altmış tane boşluğum olmuş oluyor. Bakın buraya dikkat edin. altmış tane benim boşluğum oluyor, aralığım oluyor. altmış tane aralık oluyor. Şimdi ben altmış tane aralığa kaç tane ağaç dikebilirim? Şöyle düşünün. Ee, elimizde iki tane boşluk var. iki tane boşluğa ben kaç tane ağaç dikerim? bir, iki, üç. Elimde üç tane boşluk var. Ben üç tane ağaca, şey üç tane boşluğa kaç tane ağaç dikerim? bir, iki, üç, dört. Yani boşluğun bir fazlası kadar hep ağaç dikerim. O zaman yolun üst tarafına altmış tane boşluğa altmış bir tane ağaç dikerim. Ve aynı şekilde yolun iki tarafına yapın bunu diyor. Aynı şekilde o zaman yolun aşağısına da altmış bir tane ağaç denk gelir. Sonra bu ağaçları da toplayın diyor. altmış bir ile altmış biri toplarım veya altmış biri direkt iki ile çarparım. yüz yirmi iki olarak bulurum cevabı. Burada dikkat etmeniz gereken yer bize elli metreyi aralık olarak vermiş. Yani ben üç bini elliye böldüğümde aralığın sayısını buluyorum. Yani altmış tane aralığım olmuş oluyor. Ben altmış tane aralığa da bir fazlası kadar ağaç dikebiliyorum. O nedenle yolun bir tarafına altmış bir. Bu yolun alt tarafı da var. İki tarafına yapılıyor çünkü. Alt tarafına da altmış bir geliyor. Sonra altmış bir ile ikiyi çarparak toplam ağaç sayısını buluyorum. Şimdi yukarıdaki tabloda birinci tablo, ikinci tablodaki eşit olan uzunlukları eşleştirmektir. Yani birinci tablodaki uzunlukların eşiti ikinci tabloda yazıyormuş. Buna göre ikinci tabloda hangisi boşta kalır diyor. Şimdi ben yirmi santimi buradan biriyle eşleştireyim. Şimdi yirmi santim kaç metredir diye bakalım. Şimdi santimden metreye geçerken, şimdi santim daha küçük bir ölçü birimi. Ben daha büyük bir ölçü birimine gidiyorum. O zaman böleceğim. Ve santimden metreye giderken de yüze bölüyordum. Yani iki sıfır siliyordum. Bir tane sildim. Gitti. Bir tane de virgül attım buraya bir ikinci sıfırı silmek için. Yani yirmi santim sıfır virgül iki metreye denk geldi. O zaman yirmi santimle sıfır virgül iki eşleşir. O zaman bu boşlukta kalmaz. Şimdi sıfır virgül sıfır iki kilometre. Şimdi sıfır virgül sıfır iki kilometre. Şimdi ikinci tabloda şimdi ikili bir birim olduğu için mecbur cevabı ikili bir şey olacak uzunlukları çevirirken. O zaman kaç metredir diye bakacağım. Şimdi kilometreden metreye giderken, şimdi kilometre daha büyük bir ölçü birimi. O nedenle çarpıyorum. Kilometreden metreye giderken de direkt binle çarpıyordum. Yani üç tane sıfır ekliyordum. Şimdi ben burada yapmaya başlıyorum. Şimdi bir kere onla çarptım. Buradaki virgül buraya geldi. Burası gitti. Bir kere onla çarpmıştım. Bir daha onla çarpıyorum. Bu virgül buraya geldi. Aslında iki kaldı direkt. Virgül gelmedi. sıfır gitti. Ben bir kere daha onla çarpıyorum.
Yanına bir tane sıfır eklemiş oluyorum. Virgül kalmadığı için e, sayının solunda. yirmi metre oldu. O zaman bu sıfır virgül sıfır iki kilometrede de yirmi metre eşleşiyor. Şimdi geldik sekiz yüz milimetre. Şimdi sekiz yüz milimetre kaç metredir? Aslında ikisi de metre olarak vermiş. Hani sekiz bin milimetreyi doğru bir şekilde metreye çevirdiğimizde bir tanesiyle eşleşecek. Diğeri de boşlukta kalacak. Doğru cevap da olacak. Şimdi ben milimetreyi metreye çevirirken şöyle yapıyorum. E, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Milimetreyi metreye çevireceğim. Bölme işlemi yapacağım. Yukarı çıkması daha zor. Bölme daha zor, öyle kodlamıştık. Ben yukarı çıkarken de bir, iki, üç kere gidiyorum. Yani üç tane sıfır sileceğim. Bölme işlemi sıfır silmek demek. Şimdi birini sildim, gitti. Santime çevrildi. Bir daha sildim, desimetreye çevrildi. Ben bir sıfır daha sileceğim. Yani bir sıfır silemeyeceğim aslında. Silecek sıfır yok. O nedenle virgül atacağım. sıfır virgül sekiz metre olacak. Yani bu da bununla eşleşecek. Otomatikman sekiz metre açıkta kalacak. Cevabımız A oluyor. Bu derslik bu kadar. Herkese iyi günler.